Johnny için ödev yap.
Ve bugünün ödevi de şöyle çocuklar. Matematik kitabından beş sayfa kesirler, bir eğrelti otu ve sporlu bitkilere bir örnek bulmak, yirmi yeni öğrendiğimiz kelimeyi cümle içinde kullanmak ve ayrıca bir kısa hikaye seçin, onu okuyun ve özetini çıkarın.
Merhaba oğlum. Hey, bu gece ailece zaman geçirmeye ne dersin?
Biraz yapboz oynarız ve mısır patlatırız diye düşündük ve...
Oh. Bu ödevler çok fazla ama. Çocukluğumu yaşayamıyorum ki. otuz beş yaşına gelip birilerinin emrinde çalıştığımı fark edene kadar hayat böyle iğrenç olmamalıydı.
Şikayet etmeyi kesip konsantre olmayı başarabilirsen ödevini bitirip oyuna zaman bulabilirsin. Majakovski'nin kedilerini gıcık etmeme yardımcı olabilirsin. <laughs> Oh.
Evet, haklısın. Laboratuvara! Bana bir ödev yardımcısı ya da bir klon gibi ödevlerimi halledecek bir şey lazım. Yardım, yardım edin. Bu çok fazla.
Mükemmel zamanlama küçük kardeşim. Ödev projemize merhaba de hadi.
Bu yapay zekalı droid evde hafif ev işi gibi basit işleri yerine getirebiliyor. Kitapları topluyor ve küçük kardeşlerin aşırı ödev yükünü de hemencecik hafifletiyor.
Hayır. Bu çok güzel.
Durun. Johnny'ye bir ödev robotunu öylece verecek misiniz? Hiç pazarlık yok mu yani?
Şey, ödev yardımcısının yüksek güçlü lityum oksit pillerine maruz kalmak beyin hasarına, kemik erimesine ve inek dili denen bir duruma yol açabiliyor. Hepsi bu işte.
Her gün Johnny'nin sağlık durumunu incelememiz gerekecek.
Tamam, bana uyar.
Ailece eğlenmeye kim hazır bakalım?
Kızlar, nihayet size dikiş öğretebileceğim.
Ve ben de mısır patlatacağım.
Üzgünüm ama okul için Johnny üstünde bu robotu test etmemiz gerek.
Ve ben de ödevimi bitiremedim.
Aa, peki tamam. O Hı? zaman belki yarın.
Şimdi hadi bu yavruyu bir test edelim. Ödev yardımcısı, bana bir eğrelti otu örneği lazım. Bu gerçekten de harika olacak.
Tamam sınıf, hadi dünün ödevlerine bir bakalım. Ya da ödevlerini yapmayanların bahanelerini duyalım. Johnny?
İşte buyurun Bay Teacherman, bütün ödevlerim bitti ve alfabetik sırada. Ödev yapmaya bayılıyorum.
Ve aile eğlencemizi de çok seveceksin oğlum.
Önce kapanmadan hayvanat bahçesine gideceğiz, sonra...
Üzgünüm, benim çok ödevim var. Hatta bütün gece meşgul olacağım.
Aa tamam. Ee, biz de televizyon izleriz o zaman.
Ödev yardımcısı, ölçekli bir volkan modeli yapman gerekiyor. Kudur bakalım.
Johnny şuna bak. Bu sistemle Bayan Majakovski'nin kedilerini çok daha yoğun bir biçimde ıslatabileceğim.
Hey, Bayan Majakovski yalnız yaşıyor, yaşlı ve bazen bize kurabiye getiriyor.
Evet ama kedileri genç ve dün biri beni tırmaladı.
Durma o zaman.
<laughs> Hı?
Aa, muhteşem. Nasıl çalışıyor?
Gerçek lavmış.
Bundan havalı bir şey olmaz. Ee, peki yapılacak başka ödevlerim de var. Ee, benim e, biraz kurabiye pişirmem ve onları yemem ve onlar hakkındaki hislerimi yazmam gerekiyor.
Gerçekten kurabiye yapmana gerek yok değil mi?
Tabii ki hayır. Ama lezizler.
Baksana bunu nasıl böyle çabuk yapmış olabilir?
Biz üzerinde bazı testler yaparken kıpırdama kardeşim, tamam mı?
Görünüşe göre bünyesinde ekstra bir radyasyon yok. Yaşamsal değerleri tam ama beyin aktivitesi gerçekten çok düşük.
Bu küçük kardeşler için normal. Kurabiyeler nereden çıktı?
Ee, yolda buldum.
Yalan söylüyor.
Johnny, biz sana ödev yardımcısını ödevlerin için vermiştik. Kendi kişisel çıkarların için değildi.
Ben de onu asla kişisel çıkarlarım için kullanacak biri değilim. Asla ama asla.
yirmi dört saat sonra.
Aa, bugünün ödevi neydi acaba?
Ee, dev plazma ekran televizyonları almak ve bilgisayar oyunu oynayarak gözümün ne zaman kucağıma düşeceğini test etmek. Ve özel hayvanat bahçen yanı başındayken sıcak küvette sosis pişirmek mümkün oluyor muydu denemek.
Ee, bana çok mantıklı geldi.
Ödev kurabiyesi vereyim mi tüylü dostum?
Aa, elbette. Ha, peki bu ödev yardımcısı bu kadar şeyi nereden getiriyor?
Bilmiyorum ki. Kendi yapıyordur.
Ne yani plazma televizyonu o mu yaptı?
Bu eşyaları başka nereden alacak ki? Onun hiç parası yok ve... Olamaz. Ödev yardımcısı. Sosyal bilimler ödevim için biraz daha kurabiye getir bana. Diyorum bu kurabiyelerin tadı tanıdık diye.
Bu ödev yardımcısı falan değil, bu bayağı soygun yardımcısı.
Ben Hank Anchorman ve şehirde dehşet saçan hırsız bir robotla ilgili haberimizle karşınızdayım işte. Yüksek ücretli elektronik eşyaları, sosisleri, yaşlı kadınların kurabiyelerini ve hayvanat bahçesi hayvanlarını çalıyor.
Aa, biz öldük.
Tamam Johnny, şimdi seni... Aa!
Fazla değil mi?
Sen delirmişsin. Polis bulmadan önce bunlardan kurtulmalıyız. Daha kötüsü annem ve babam.
Bu robotu gören veya onu kötü amaçlar için kullanabilecek kişileri tanıyan izleyicilerimiz lütfen polisle irtibat kursun.
Lütfen haberlerde gördüğümüzün bizim robotumuz olmadığını söyleyin.
Hiçbir şey demiyorsunuz.
Baba, bunun açıklaması çok basit. Hepsi Johnny'nin suçuydu.
Benim suçum mu? Bloktaban robotu ben yapmadım, siz yaptınız.
Hepsi sizin suçunuz.
Evet ama kendini hariç tutma baba. Bizi sorumlu kişiler olarak yetiştirmekte pek de iyi bir iş çıkaramadın, öyle değil mi?
Haklı.
Bu benim suçum değil. Bu, Bu senin suçun.
Benim mi?
Eğer sürekli seyahat ediyor olmasaydım ben de çocuklarla daha çok zaman geçirip onlara soygun yapan bir robot yapmamayı öğretebilirdim.
Ben son iki gecedir ailecek zaman geçirmemiz için uğraşıyorum. Ama herkes bir aile gecesi için fazlasıyla meşgul.
Tamam tamam hepsi bizim suçumuz. Ama biz gerçek bir aileyiz. Ve bunu bir aile olarak çözeceğiz, öyle değil mi?
Evet. Şimdi bu robotu ve onunla bir ilgimiz olduğunu gösteren her şeyi yok edebilir miyiz?
Lityum oksit pilleri çıkarılırsa havayı kirletebilir ve sonunda hepimizi öldürebilir.
Tamam, o halde çılgın hırsız robotu yok etmek olmuyor.
Ama her şey yerine konursa bu hırsızlık sayılmaz değil mi?
Evet. Bütün delillerden delilleri yerine götürerek kurtulacağız.
Ben herkes için siyah giysiler ayarlayayım.
Ben de geri verilmesi gereken şeyleri toparlayayım.
Ee, o zaman ben de kızların hidrolik kamyonunu alıp kapıya çekeyim bari.
Bilmek, istemiyoruz.
Bilmek istemiyoruz.
Sadece, yürüyün.
Sadece yürüyün.
İlk durak televizyonları geri veriyoruz.
Yuhuu!
Affedersiniz, ben bir televizyon arıyorum.
Aa, burada televizyon şehrinde maalesef birçok modelimiz çalındı ama... Ha, hadi kalanlara bakalım. Hey, televizyonlar geri gelmiş.
Düşündüm de almaktan vazgeçtim. Hoşçakalın.
Hmm, patlamış mısır. <laughs>
Bütün hayvanları doğru kafeslerin içine koymuşuzdur değil mi?
Hmm, Koyunları koyun bölümüne koyduğumuzdan adım gibi eminim. Bunun isabetli bir atış olması gerekiyor.
Oo, bunu ben yapabilir miyim baba?
Tabii ki oğlum. Hadi şimdi şu sosisleri verelim bakalım.
Tamam, şimdi iğneyi içinden geçirin ve çekin.
Harika! Dikiş dikmeyi biliyoruz.
Ve haberlere göre Teknoköy bir kez daha rahat bir nefes alabilir. Şehirdeki tüm çalıntı mallar yerine kondu ve uzaylı robot da ortalıkta görünmüyor. Muhtemelen geldiği gezegene geri dönüyordur.
Evet, görünüşe göre ailemiz tutuklanmayacak ya da sosyal hizmetler görevi yapmayacak.
Ve ayrıca bu gece en güzel aile eğlencesini yaşadık sanırım.
Evet, kesinlikle.
Ama tüm bunlar yüzünden başımız dertte.
Aa, hem de nasıl.
Tamam, şimdi onunla ne yapacağız?
Bayan Macakovski'ye hala geri vermemiz gereken kurabiyeler var.
Aslında daha iyi bir fikrim var.
Muhteşem ev işi arkadaşım için sana teşekkür ederim. Temizlik zamanı.
Burada işleri çok kolaylaştırıyor. Şimdi de tatlı zamanı. Ah.
Ee, bu bir sosis mi?
Ah evet, onlara bayılıyor. Ama onları nereden buluyor bilmiyorum.
Ne dedin?
Şimdi yeni oturma odasında tatlılarımızı alalım.
Ha, olamaz. Pekala, kim bir aile gecesi daha ister?